istiyorum.
Ben de Ganim'e vereceğim.
Ganim
Ganim sen savunmanı yap abi. Savunmanı yap. Haydi bakalım.
Salaklar sizi. Ganim skip yapsaydın o eşitliğinden gitmeyecektin. Allah'ım bu oyunu oynamayı bilmiyorum ben yani.
Kazandık lan kazandık dedim ben size dedim.
Berkan.
Ben dedim ben bu çocuğu.
Ceren. Hayır, Ceren imposter değil.
Aha, C.
Evet.
Bak.
Değilim.
Hayır bak benle ben Berfin Hamit imposter
Ceren
Ganim, bu arada bak Ganim olduğunu bir dakika dinleyin açıklayabilirim.
değiliz. Üçümüz değiliz.
Bak
Ben, ben herkesi kovaladım.
Bence-
Bu Ganim'i kovaladığımda Ganim be- bana doğru dönmeye devam etti. Kesin Ganim. Kaçmadı benden.
Ganim imposter değil.
Polat kaçtı, o değil.
Ganim imposter değil.
Ganim değil bak. Ben, Ganim, Berfin, Hamit impo- imposter değiliz.
Berkan
Değil.
Ya Berkan ya da Ceren. Ya Berkan ya Ceren.
Ceren, Ceren.
Bence yüzde yüz Ceren. Ceren aynen.
Ceren.
Abi ben kaçıyorum geliyor bak hala geliyor. Abi Ceren yine kovalamaya başladı beni. Elektrik odasından başladık. Acil butuna kadar beni kovaladı ya. Ya Ceren niye kovalıyorsun? Lan Tuana'yla ha- ben
Görevlerimi yapıyordum. Elizabeth de saçma sapan hiçbir şey yapmıyor ama dolanıyor koridorlarda.
Elizabeth sanırım bulduk. Kolay oldu bu oyun.
Üstte harita var.
Elizabeth imposter vurmayı bilmiyor. Sürekli dolanıyordu ama görev yapmıyordu.
Ya saçmalamayın ya.
Olabilir bu arada, cidden olabilir. Aynen.
Elizabeth'e veriyorum. Bak çok ciddi.
Ben de bu arada.
Bok yiyin tamam mı? Bok yiyin.
Elizabeth bak ses tonundan da belli.
Yüzde yüz ya.
Elizabeth imposter. Hayır.
Ben değilim oğlum.
Oğlum Ceren Hiçbirimiz anlayamayız. Ben çok iyi yalan
Bok yiyin.
Gerizekalılar Berf'e Nemrut diyorlar.
Adım Nemrut.
Nemrut kaç diyor.
Bak- Bak gerçekten bir noktada beni kovalıyordu Tuana.
Aptallar, kameradan gördüm diyorum size geri zekalılar.
Biter yani.
Sizin kadar aptal bir, bir topluluk olan.
Ya yemin ediyorum bana geri
Yes.
Aynen.
zekalı bunlar, geri zekalı bunlar.
Kameradan gördüm diyorum Ganim yanımda yanımdaydın. Niye böyle salakça bir şey yaptın?
İlk defa kazandım. İlk defa impostor oldum. Çok mutluyum.
Ganim
Berfin babam volta atıyor.
Evet farkındayım. Biraz korkutuyor beni.
Ben her saniye odama geçebilirim yani. Şey, kapatabilirim.
Her an kapatabilirim hani.
Şu an ders çalıştığımızı zannediyorlar çünkü.
Kanka benim babam değişik ya.
Anladım diyorum oyunu. Siz beni salak yerine koyuyorsunuz.
<laughs> Gerçekten oradan bir de diyor ki Berfin self report yapacak kadar zeki değil.
<laughs>
O size.
Ve ger- ama bu arada bir şey diyeceğim.
Bu arada yapmış. Berkan'ı öldürünce.
Gerçekten yanlışlıkla self report yaptım. <laughs> Elim değil.
<laughs>
Söyle.
Kameradan izliyordum.
Heh, aynen. Berfin kamera odasındaydı.
Amına koyayım ya.
Ben de oradan reaktöre doğru geçtim.
E yine beni niye ilk öldürmeye yani?
Orada bir tane görevim vardı. Kablo birleştirme.
Abi daha adam gibi oynayamadım ben bu oyunu ha. Herkes beni ilk öldürüyor.
Bir şey diyeceğim.
Ben bilmiyorum.
Adnan kim bu arada?
Oh be orospu çocuğu geber ya.
Hasan.
Allah belanı versin seni şerefsiz.
<laughs> Helal lan.
Lan oğlum yakalandık.
Bir şey diyeceğim bakın.
<laughs>
İbne pezevenkler yeter ya, bir oyunu oynatmadınız.
Ya bu oyun. Bakın yine ben. Yine benim sayemde kazandık.
Tabii aslında var ya.
Evet.
Berkan. Berkan bir şey diyeceğim.
Lan, lan Ganim saçmalama.
Gerçekten çünkü bir anda kapılarım kapandı benim.
Lan oğlum.
Ben anlamadım ne oldu.
Ganim saçmalama. Ne Ganim ver şu- Ver Berfin'e, Berfin'e ver ya.
Geçemedim hiçbir yere.
Berfin'e ver.
Ne?
Ben Ganim'den emin değilim.
Ya çıktım ben.
Yes Ganim, bravo.
Helal.
<laughs> Berfin.
Sik Berfin ya. Berfin'deki şans kimsede yok anasını satayım. Bu ne?
Gerçekten bana üç gündür imposter gelmiyor.
Yanlışlıkla çıktım.
Berfin'e bugün iki tane geldi ya.
Bir de inandırıyor yani.
Bu arada imposterdım evet.
İnandırıyor.
Evet çarpmıyor.
Abi. Şeref. Beyler anlatıyorum.
Bir- Ben
Abi lütfen dinleyin.
Lan.
kimseyi görmedim.
Sadece dinleyin. Sen sadece dinleyin.
Aga ben Deniz'i tam reportlamaya gidiyordum.
Sadece dinleyin.
Orada gördüm.
Bir dakika sadece dinleyin beni. Sadece dinleyin. Dinliyor musunuz? Herkes online mı?
Dinliyoruz.
Evet.
Ee, Adnan tam önümde Deniz'i kesti. Kaçıyordu. Yakaladım onu. Ve nerede yakaladığımı da söyleyeyim.
Aga kes bak Berkan.
Ee, communication odasında.
Oğlum.
Yüzde yüz eminim. Yüzde yüz eminim.
Oğlum ben Deniz'i reportlamaya gidiyordum orada.
Eğer yalansa yalan söylüyor.
Oğlum ben Deniz'i reportlamaya gidiyordum orada.
Yalan söylüyor.
Lan yalan söylemiyorum.
Ya siktir git.
Berkan sen yalan söylüyorsun. Sen öldürdün.
Önümde öldü. Lan, ş- lan şerefsiz.
Lan oğlum ben Deniz'i reportlamaya gidiyorum orada.
Bak. Geri zekalı gördüm seni reportlamadın.
Oğlum ben, ben...
Geri zekalı çıkıyordun.
Berkan.
Ben yemin ediyorum.
Berkan yaptı oğlum. Ben reportlamaya gidiyordum.
Ben Hasan'ın çemkirmesinden tanırım. Bakın hayır hayır,
Bak
Oğlum ben değilim.
ben Hasan'ın
Bak
arkadaşlar durun.
çemkirmesinden bakın
vallahi ben değilim.
Bak ben bir kere odanın başından reportladım.
bir şey söyleyeceğim.
Hasan odanın içindeydi, reportlamamıştı.
Şu kıza izin verin.
Odanın başına reportlayamazsın. Yalan söyleme. <laughs> O kadar uzaktan reportlayamazsın.
Ben ya Hasan Hasan
Tamam abi tamam
Berkan.
verin Adnan'a verin Adnan'a.
ben ben anlıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence Berkan. Ben Hasan'ın çemkirmesinden
O...
Bana da öyle.
Ben Berkan bakın.
tanırım.
Kanka Bihter
Gerçekten
Herkes er çok erken oy veriyorsunuz.
Bihter
Berkan bana da direkt
Berkan'dı.
bak Tuana Tuana Tuana.
açıklamaya girişti.
Bir dakika sadece dinleyin. Ganim.
Adnan'a ver.
Değilse direkt Batu'ya yemin ederim ben değilim.
Vallahi abi bak Adnan'a bak
Lan ben değilim. Ben...
Değilse
Verdiniz mi artık?
Adnan'a verin. Bak cidden Adnan'a verin. Kanka bak ye- Ganim bak yemin ediyorum bak communication'a gir.
Adnan'a verdim ben. Sonra Batu'ya vereceğim.
Sen hatta sen Ganim benzin görevini yapmıyor muydun kanka?
Başkasına.
Önünden geçtim senin. Kanka önünden geçtim.
Berkan.
Communication'da Hasan'ı direkt gördüm. Tamam ben Adnan'a
Oğlum Berkan Deniz'i öldürdü.
Adnan abisi ben.
Haydi abi haydi görün.
Adnan'a attım.
Tamam abi ben Deniz'i öldürdüysem diğer tur zaten ben gideceğim değil mi?
Tamam Hasan oy ver.
Ben yeni geldim de.
Bana verebiliyor musun?
Oyundan çıktım, tekrar şey yapalım.
Tam dur yeni tura geçiyoruz Samet'le.
Biter zaten. Ya Hasan ya da
Aynen.
Hasan
Hasan sen bu işi yapamıyorsun ya Hasan ya.
Rahat olun, rahat olun. Hasan abi Hasan.
Sen bu işi yapamıyorsun ya.
Oğlum çok erken oy veriyorsunuz bak.
Aa,
Vallahi çok erken oy veriyorsunuz.
Ne erken oy veriyorsunuz amına koyayım. Bir de deştin adamı.
Oğlum bak yüz elli saniye var. yüz yirminci saniyede baktım herkes oy vermiş.
Abo benim abim odayı basarsa.
Tam son tur son tur gerçekten son tur bu artık.
Beni beni dinler. Ya bir beni dinleyin.
Biri izliyor demektir.
Tamam bir beni dinleyin bak.
Ya şu Berkan'ı dinleyin ne olur.
Elizabeth dünyanın en komik imposterı. Bak tamam mı? Girdik beni öldürdü tamam mı? Sonra çıktı bu odadan hızlıca tamam mı? Hasan'ı görüyor böyle koridorun kenarına şöyle geçiyor. <laughs> Duvara yaslanıyor. Sanki görev yapıyormuş gibi.
Oğlum oradan bana bakacaklar dedim işte.
Ama normal duvara yaslanıyor.
Korktum kaçtım.
Her kişiyi gördüğünde böyle Elizabeth duruyor ne yapacağını bilemiyor. Böyle böyle şeyler yapıyor. <laughs> Böyle bir imposter yok ya.
Tamam mıyız?
Hayalet olarak takip ediyorum.
Hayır bakın.
Tamam hadi devam edelim.
Söylüyorum. Kameraların kırmızı ışığı yanıyorsa birisi izliyor demektir. Elizabeth kendini biraz savunmaya çalışsaydın <laughs> keşke, hemen gülmeye başladım.
<laughs> Keşke direkt gülmeye başladım.
Diyorum ki.
Ya Ganim bırak beni.
Herkes burada.
<laughs> Kaçmaya çalışıyorum.
Evet, te- tekstleri tamamlayın.
Ben değilim, ben download yapıyordum.
Arkadaşlar ben size direkt imposter'ı söyleyeceğim. Gördüm önümden geçti.
Söyle hadi.
Arkadaşlar elektrik odasından ben girdim. Elizabeth çıktı. İçeri bir baktım Ganim ölmüş.
Lan yine mi?
Bence de Elizabeth.
Tamam Elizabeth Elizabeth.
Bak şaka yapmıyorum.
Elizabeth.
Bak Deniz'e çünkü beraber Deniz'e görev yaptık biz.
Cidden Elizabeth.
İki tane.
Aynen.
Kimse görmeden öldü
Tuana'yı ben gördüm. Tuana Communication
Ben üç dört tane
ya.
tarafındaydı.
test, test tamamladım. İlk defa bu kadar.
Ya niye beni alıyorsun?
Elizabeth'e oy ver.
<laughs> Ne?
Berkan
Kendini savun biraz ya.
Efendim Tuana.
sen niye beni kovaladın? <laughs> Götüm attı.
Ben baktım sen beni öldürecek misin acaba dedim. Sen imposter olabilir misin diye.
Hayır.
<laughs>
Hayır ya annem de fake atıyor.
Yok sen değil misin?
Bir bakıyorum.
Gideceğim görev yapacağım.
Yine Allah'ım Nemrut Berfin hadi hızlı ol.
Dur ya bana niye sürekli reklam çıkıyor? OK Plus reklamı var şu an. Ee,
Luz.
<laughs> Geri zekalı.
geliyorum. Tamam aç.
Deniz Yalvarırım oyun başlayınca
İğrenç amına koyayım.
Evet lütfen.
Lan Defne snap atmış.
Yalvarırım.
Defne snap atıyor.
Aa bitti mi?
Tamam. Ben tespiti tamamladım.
Kimdi?
Bendim.
Elizabeth.
Ben de.
Kimseyi öldürmedi oyun boyu, nasıl lan?
Kimseyi öldürmedim.
Yakalanacaktım zaten.
<laughs> Elizabeth ya. <laughs> Çok komik.
Ben fark ettim. Yemin ediyorum var ya, yemin ediyorum Elizabeth olduğunu fark ettim. Yine aynı şekilde şeyler yapıyordu. Paranoyak paranoyak duvarlara saklanıyor.
Evet, ben Tam kim kaldı? Adı imposter olan kim ya?
Biliyorum da.
Ganim.
Yani.
Oyun başlayınca sen susarsan kimse konuşmayacak ha.
Tam Tuana git.
Sen konuşuyorsun diye herkes konuşuyor. Şu mikrofonunu kapat.
Biri ölmüş. Salak
Reportla
Tamam report et.
sen öldün.
reportla. Reportla.
Biri öldü. Ben yanından geçtim öldüğünde.
Yüzde yüz Tuana bak, yüzde yüz.
O bana girdin değil mi? Görmedim.
Tuana.
Berkan beni ben
Kanka Tuana'nın olması imkansız.
Lan
Tuana'nın olması imkansız.
elektrikteydim.
saçmalama Berkan.
Sabotaj. Hayır hayır. Lan ben elektrikteydim
Kanka Tuana'nın olması imkansız.
Bir şey diyeceğim, bana bir kerelik.
Berkan'laydım ya.
Bir dakika.
Bir dinleyin.
Bir... Tuana kesin değil bak.
Bak
Tuana kesin değil.
Ama bak
şu
Abi yüzde yüz Tuana.
Tuana kesin
Hayır Elizabeth Tuana'nın olması
elektrikteydik, bir görev vardı ya.
de hepimiz görevi yapmaya gittik, gelmedi.
imkansız.
Aynen.
Hepimiz görevdeydik bak.
Tamam da Tuana Tuana'nın olma bak.
Hepimiz görevi yapıyorduk. Kendisi orada duruyordu.
Hayır ben de görevde.
Tuana kesin değil.
Sen, ben,
Tuana kesin değil.
Tuana
Abi bak
Deniz ve Elizabeth aynı
kesin yani, tamam
Berkan, ikimiz
görevleri
mı?
görev yapıyorduk.
yapıyorduk.
Yanımıza Elizabeth ve Berfin de geldi. Bir Tuana yoktu.
Tam siz gittikten sonra biz Tuana ile yine baş başa kaldık.
Aynen, bir Tuana yoktu.
Hiçbir şey olmadı.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben Tuana'ya veriyorum.
Tam illa sana bir şey yapmak zorunda değil ki.
Ben o zaman bakın sabotaj olduğunda ben kafeteryadaydım.
Ben Tuana'ya veriyorum.
Sonra sabotaj esnasında aşağı doğru iniyordum.
Ben de.
Bir durun. Dur, geri zekalı ya.
Tuana'ya verin.
Bir durun.
Abi kime verdiniz?
Ben Testo'ya verdim.
Bitirdiniz mi?
Yok.
Ya Ceren niye? Ya niye kovalıyorsun beni ya? Abi kovalıyor. Ya yemin ediyorum üç buçuk kilometre kovaladı beni ya.
Ceren, Geronimo keşke gülmek yerine kendini savur, savunsaydın canım benim.
Bir şey diyeceğim. Beni alın artık. Bitirdiniz mi?
Bitiriyoruz Berfin.
Yazık benim bebeğim ölmüş burada ağlıyor bebeğim. Hmm. Geberdiğimiz için elimiz boş yapmayacağız.
Hasan Cile olduğunu biliyordum. Ben Hasan'ı attım ya. İbne hiç konuşmuyor.
Yes.
Ceren <laughs> yalvarırım kendini savun bir dahakine.
Abi ama gerçekten bak böyle bir şey olamaz.
Sadece
Bak Tuana şaka yapmıyorum.
Sen gülüyorsun ya.
Bak şaka yapmıyorum. Elektrik odasından başladık. Tamam mı? O butona kadar koştum ya.
Ceren gülüyorsun ya.
Arkamdan geliyor. Abi bir de yuvarlak attık ya bir tur hani böyle. Yuvarlak bir masaya acil bilmem ne şeyi. Bir turda yuvarlak attık.
Ya yeni oyuna mı başladınız?
Evet.
Yine giremedim ben.
Şüpheleniyordum ben.
Ganim kesin self report yaptı. Ganim arkadaşlar.
Aynen bence de Ganim. Tamam şimdi öğreneceğiz şimdi.
Free win aldı. Free win.
Lan bu, bu Ganim. Ha siktir. Lan Tuana direkt şey.
Abi bir kişi kaldı o zaman yani.
Direkt şey yap. Emergency'ye gel. Direkt gel.
Kaç.
Lan on bir saniye var.
Hasan kaç.
on bir.
Hasan kaç. Hasan.
Yanına gel. Yanımda dur. Yanımda dur. <laughs>
Salak birimizi öldürse bitiyor zaten oyun.
Korkma.
<laughs> Kaç kaç.
Lan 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 siktir.
Kaç. Ba Allah belanı versin Ceren. Allah belanı versin. <laughs>
Öldürdü mü? <laughs>
Sabotaj yaptı.
Bitti bitti. Hiç koşmayın boşuna. Bitti.
Lan basamıyorum.
<laughs>
Ha siktir. <laughs>
Hadi gelin, hadi sabotajı bozun lan.
Berfin sen ne yapıyorsun?
Ben saklanıyorum.
Girmeye çalışıyorum. Yeni oyuna girdiğinizde haber verin.
Tamam. Berfin bitiyor bitiyor oyun.
Ya girdiniz mi?
Gel gel. Hop.
Tam dur. Diyorum.
Allah belanı versin Ceren.
Aga.
Allah belanı versin Ceren.
Şeref.
Ya her tur Ceren çıkıyor sanki.
Allah'ın cezası.
Tam girdim.
<laughs> Bu arada bak.
Ceren'in bundan sonra on kelimesinden dinleyin arkadaşlar.
Sadece benle Ceren kazandık bu oyunu. iki iki.
Ceren'in bundan sonra on kelimesinden on birisini yalan olduğuna inanıyorum.
Berfin gel Berfin.
Geldim.
Aksini kimse iddia etmesin. <laughs> Hiçbir şekilde fikrim değişmeyecek. Ceren oyunu kazandıktan sonra
Ve bekle Berfin geliyor bekle.
Alt.
öldü.
Ve
Tamam.
Dur. Durun. <laughs> Ayarlayamıyorum.
Dur.
Berkan halletsene sen.
Oğlum Berfin ya.
Altınıza geçsenize bak.
Çok komiksin. Mal. Alta git.
<laughs>
Aşağı git.
Lan benim yanıma gelsenize.
Berfin.
Diğer tarafa doğru bakın. Ha. Hamit düzgündür lan. Puşt.
Olmuyor.
<laughs>
Durdum. Polat arkamdan
Kanser ya.
Ya alt üstü yan duracaksınız.
kalk.
Polat var biraz.
Berkan Polat çık. Polat çık oradan.
Polat var bak. Berfin almış pozisyonu bozmayın Berfin'in pozisyonunu. Yerine gelemiyor.
Ya ayarlayamıyorum.
Ganim. Berfin de oyunda falan deseydin. Tamam.
Berkan sesin odama kadar geliyor.
Tamam hadi bir tur girelim biz. Hadi bir tur girelim.
Bağırma bu kadar.
Gidelim biz bir.
Gerizekalı. Öf.
Allah'ım.
Bak bu testo
Ganim değil.
Ne oldu?
var ya. Kimse ölmedi. Bu testo görev yapıyor ayağına yarım saattir üç yer dolandı. Şu total task bir gram dolduysa neyim?
Polat'la Hasan yanımdan geçti. Yani bir şey yapmadılar ama beni kekliyor olabilir. Ben kimseye güvenmiyorum artık. Babama bile güvenmiyorum bu oyunda.
Ben sadece e,
O çevrede birini gördün mü peki?
Bak oğlum Berkan.
benim bir
Kanka ben orada şey...
Bak güzel oldu bak. Polat'la Memati olduk lan, gel gel. Gel yanıma. Gel şöyle bir post. S S alacağım.
Lan Berkan bir isim daha söyle. Kurtlar Vadisi'nden. Aa değiştiremiyorum ben.
Ee, kanka şey yap.
Polat, Memati.
Aga değiştir çıkmam gerekiyor galiba.
Gül. Yo yo gir, çıkma çıkma gerek yok.
Ben de Elif yapayım mı?
Aynen.
<laughs>
Evet Polat, Elif.
Elif yap Allah aşkına. Allah aşkına Elif yap. Tuana Elif yap ne olur.
Tamam. Ko- şey neydi? Ee, kodu söyleyin bir. Çıkıp geri gideyim.
V R F F W Q.
V R F F. Berkan bana da bir isim söyle. Ben de yapayım.
Kanka sen e, ne ol? Sen testere ol, testere.
Ben de bari gideyim.
İsmimi değiştirmeyi unuttum. <laughs>
Gerizekalı. Abdülhey. Abi çok güzel oldu lan.
Ben Berkan bir şey söyle. Ben de çıkıp gireyim bari.
Ee, sen de şey ol Berfin. Sen de ne ol biliyor musun? Hayır Eyşan değil. Lan sikerim seni galiba.
Oğlum o Ezel'de lan.
Ne?
Tamam. Testere de burada.
Berfin.
Abdülhey.
Berfin sen ne ol biliyor musun? Çakır'ın karısı ol.
Ne? Ne?
Elif'im ben.
İsmi neydi?
Çakır'ın karısı mıyım?
Abdülhey. <laughs> Abdülhey.
<laughs> Lan Berkan testereden başka bir şey söyle.
Abdülhey. Şimdi bir dakika.
Berkan testere çok kötü lan. Başka bir şey söyle.
Mavi benim Tuana.
Kanka.
Ee, beyaz Berkan Memati.
Ya, kanka Erhan. Güllü Erhan. Yo ben Polat'ım.
Beyaz beyaz kim?
Me Memati
Benim işte.
Ha tamam. Beyaz Hamit oluyor.
Evet.
ben
Turuncu
Dur ben Güllü yapacağım.
yapayım bari Güllü.
Berkan.
Tamam sen Güllü yap, ben de Süleyman yapayım.
Pembe kim? Pembe kim?
Güllü girdim.
Lan iki tane Mehmet. Berkan bana bir tane söylesene.
Pembe kim?
Kanka
Berkan.
Pembe Abdülhey.
e, Hasan.
Ben çakır yapıyorum lan, çakır.
Bakın.
Çakır yapacağım.
Aa Çakır yap.
Lan pembe kim?
Aynen Çakır yap.
Pembe.
Hasan sen Çakır yap.
Çakır çakır çakır. Aynen çakırım ben.
Pembe kim lan?
Tuana sen Elif misin?
R
Bu haber soru işareti mi gözüküyorum?
Evet ben Elif.
Elif gel gel. Elif gel gel. Elif gel şöyle.
Elif benim.
Tamam.
Gel
Elif benim.
Lan Ç K R yazmışım.
gel gel şöyle.
Tamam Çakır da geldi.
Siktir.
Dur. Berkan dur,
Tamam.
Bekle dur, Ç K R yazmışım.
kafama çiçek koyup geliyorum. Berkan kafama çiçek koyup geliyorum.
Aynen aynen. Dur.
Ben asıl gül koyayım. Gül var mıdır?
Tam oyuna girdim.
Ya Gani.
Ya Ganim. <laughs> Ganim yeter ya.
Yani Berfin rahatsız oldu galiba bu sesten.
Ganim ol.
Berfin rahatsız oldun değil mi? Simay benim karım ulan.
<laughs>
Namusum.
Tekrar söyle.
Nesrin.
Ya bulunamadı diyor.
Ya daha nasıl ya?
Bir şey diyeceğim. Bir sonraki oyunda da Aşk-ı Memnu olsak mı?
Ya.
Nesrin, Cemile.
Susun lütfen.
Ya çıktım ben.
İki tane F.
Sakın ben siz girmeyin.
Sinan'ın L'si.
Tamam.
Ceren'in C'si.
Hı hı.
Popo'nun P'si.
Polat'ın P'si.
Bihter.
Bihter geldi.
Şimdi ben geldim.
Benim Bihter. Ben Bihter'im.
Dur ben de bari çıkayım.
Çakır benim.
Olayım. Ee, Firdevs Hanım.
O şımarık çocuk kimdi lan?
Behlül benim.
Anneleri tarafından size emanet edilen çocuklar her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Bülent. Karşısınız ama. Ama da
<laughs> Bak Adnan sen orada dur, ben burada Behlül'le karıştıracağım şimdi. Hop.
<laughs>
O senin yengen yengen.
Bülent oldum.
<laughs> Bülent, biri de Bülent olsun. Bülent, Berfin
Bülent
Nihal.
sen Bülent ol.
almışlar almışlar.
Hayır asla.
<laughs> Bülent.
Ben Firdevs Hanım oluyorum.
Ben Bülent oldum. Bekleyin geliyorum.
Rıza Bey ne ya? Rıza ne alaka ya?
Rıza Bey gitti. Tadımız kaçmadı.
Ben Bülent oldum.
Sayeste ne lan?
Ben şımarık
Ha
İşte.
Bülent oldum.
şayeste şayeste.
Bakın şımarık
Bir şey yok kanka,
Tamam hadi başlayalım.
Bülent oldum.
bununla idare et.
<laughs> Doğru.
Elizabeth gelecek mi?
He? Kime neresin amına koy? Kime neresin amına koy? Kur'an. Kur'an.
Ganim, bu tatilde ne yapacağız biliyor musun?
Saray Caddesi'nde, Saray Caddesi'nde ne yapıyorsun?
Kanka YouTube'a atalım bence.
Yine yiyorsun.
YouTube'a atalım.
Ya. Beni kim öldürdü?
Tot.
<gasps> Öldüm.
Berfin konuşmamam lazım.
Lan oyunu niye başlattınız?
Ben baktım Fazilet sağa doğru koşuyordu, gittim sola doğru, durdurduk sonra.
Ben, ben, ben oyunun başından beri Tuana'dan şüpheleniyorum.
Yani
Tamam mı? Ama ben şunu an Tuana'ya atıyorum abi.
yani o görev ya bir şey diyeceğim ya, salak salak oynamayın şu oyunu ya.
Tuana'ya attım. Evet.
Ya ben oynamayacağım.
Evet.
Gerçekten çıkıyorum. Aptal aptal oynuyorsunuz ya.
Niye sinirlendi ya bu kız?
Fazilet abi, fazilet fazilet at fazileti.